Merhaba arkadaşlar, sizlerle ikinci TYT denemesiyle beraberiz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzda başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda yukarıdaki paragrafta verilen kaç numaralı cümlelerde coğrafyanın dağılış ilkesine yer verilmiştir diyor. Birinci cümlemiz: Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı olma özelliğine sahiptir. İkinci cümlemiz: bu iklimin yayılış alanına bakıldığında genel itibariyle orta kuşak diye adlandırılan 30-45 derece enlemleri arasında görülür. Üçüncü cümlemiz: bu iklimin hüküm sürdüğü alanlarda yine hem maki çalılarına hem de kızılçam ormanlarına rastlanılır. Dördüncü cümlemiz: ülkemizde özellikle Akdeniz, Ege, Güney Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kısımlarında etkileri hissedilmektedir. Şimdi arkadaşlar coğrafyanın ilkelerine baktığımızda karşımıza 3 tane önemli ilkesi çıkıyor. Bunlardan birincisi ve en önemli olanı dağılış ilkesidir. İkincisi nedensellik ilkesi. Üçüncüsü ise arkadaşlar ilgi ve bağlantı ilkesidir. Dağılış ilkesine baktığımızda bir unsurun nerede yer aldığını söylüyorsanız, hüküm sürdüğü alanı, bulunduğu alanı söylüyorsanız dağılış ilkesini kullanmışsınızdır. Bir unsurun neden, hangi sebepten dolayı oluştuğunu söylüyorsanız nedensellik. Eğer birkaç tane nedeni birbiriyle bağlantı halinde sunuyorsanız orada da ilgi ve bağlantı ilkesini kurmuş olursunuz. Şimdi verilen cümleye baktığımızda birinci cümlede herhangi bir şey yok. İkinci cümlede diyor ki bu iklimin yayılış alanına bakıldığında genel itibariyle orta kuşak diye adlandırılan 30-45 derece enlemleri arasında görülür. Yani nerede olduğunu söylemiş mi? Evet. Nerede olduğunu söylemişse eğer 2 numaralı cümlede dağılış ilkesi var. Bu bir. Üçüncü cümleye geldiğimizde bu iklimin hüküm sürdüğü alanlarda yine hem maki çalılarına hem de kızılçam ormanlarına rastlanılır. Şimdi hüküm sürdüğü alanlar diyor ama hangi alanlar buralar belli mi? Değil. O zaman burada dağılış ilkesi yok. Dörde geldiğimizde ülkemizde özellikle Akdeniz, Ege, Güney Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kısımlarında etkileri hissedilmektedir. Bak yine dördüncü cümlede nerede olduğunu, hangi bölgelerimizde yaygınlık gösterdiğini dile getirmiş mi? Getirmiş. Cevabımız o zaman 2 ve 4 olan D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza geldiğimizde genel itibariyle nem oranının az olduğu alanlarda günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazla olmaktadır. Buna göre yukarıda verilen dünya haritası üzerindeki kaç numaralı alanlarda günlük ve yıllık sıcaklık farkının daha fazla olduğu söylenebilir? Arkadaşlar günlük sıcaklık farkı olsun, ister yıllık sıcaklık farkı olsun, eğer fazladır diye soru soruyorsa size gidip bakmanız gereken yerler kara içleri olacak arkadaşlar. Kara içlerine baktığınızda günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır, bu bir.
Bir ikincisi çöl bölgelerine bakacaksınız. Yine çöl bölgelerinde de günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Peki az olan yerler nereler? Arkadaşlar sıcaklık farkının az olduğu yerler birincisi ekvatoral iklimin görüldüğü alanlar. İkincisi kutup ikliminin görüldüğü alanlar. Üçüncüsü de ılıman okyanusal iklimin görüldüğü alanlarda günlük ve yıllık sıcaklık farkı azdır. Verilen haritama baktığımda fazla olsun dediği için bak şimdi dikkat et. Birinci bölge Kuzey Amerika kıtasının doğu kıyılarını göstermiyor mu? Ilıman okyanusal iklime girmez mi? Girer. O zaman burada sıcaklık farkı fazla değil, tam tersine azdır. Bir olan şıkkı eledim. 2'ye geldiğimde 2'ye baktığımda Asya kıtasının orta kesimlerini ve Kızılkum, Karakum gibi çöllerin olduğu bölgeyi gösteriyor. Yani 2 numaralı yer çöl bölgesi olduğu için günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazla olacak. Yani cevabım içerisinde 2 kesinlikle yer alacak. 2 olmayan şıkları da eledim. 3'e geldiğimde 3'e baktığımda arkadaşlar ekvator çizgisinin bulunduğu yeri göstermemiş mi 3 numaralı yer? Evet. Ekvator çizgisinin olduğu yerde ekvatoral iklim görülürdü. Ekvatoral iklimin olduğu yerde de günlük ve yıllık sıcaklık farkı az olurdu. O zaman hem 3 hem 4'te günlük ve yıllık sıcaklık farkı azdır. 3 olan şıkkımı da yani B seçeneği de eledim de cevap 2 ve 5 kalır. 5'e baktığımızda 5 numaralı yer Avustralya kıtasının iç kesimlerini gösteriyor. Burada yine çöl iklimi hüküm sürer. Bu alanda da günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Bir diğer soruma geçtiğimde dünya ölçeğinde nüfusun dağılışına bakıldığında bazı alanlar sık, bazı alanlar ise seyrek nüfuslanmıştır. Seyrek nüfuslanmanın sebepleri ise iklim, yer şekilleri, bitki örtüsü, hidrografik yapı gibi diye sıralanabilir diyoruz. Buna göre yukarıdaki dünya haritasında kaç numaralı alanların seyrek nüfuslanmasının sebebi yer şekilleridir. Şimdi yer şekilleri diye kastedilen şey aslında o alanın dağlık olmasıdır. Yani neresi dağlıksa orada nüfus seyrektir diyeceğiz. Peki genel itibariyle baktığımızda biz dünya üzerindeki dağları şu şekilde sıralamamış mıydık? Birincisi Kuzey Amerika kıtasının batısında bulunan, hemen şurada bulunan neydi? Kayalık dağları vardı değil mi? Evet, burası Kayalık Dağları. İkincisi hemen Güney Amerika kıtasının yine batı kesiminde bulunan buradaki dağlar neydi? Ant Dağları'ydı. Yine Afrika kıtasının kuzeybatı kesiminde şurada taradığım alanda bulunan dağlar Atlas Dağları'ydı. Bunun yanı sıra şurada Hindistan'ın üstünde bulunan ve Çin'e kadar uzantısı olan dağlar Himalaya Dağları'ydı.
Himalaya dağlarıydı. Ve beşincisi de yine Avrupa kıtasının orta kesiminde yer alan dağlar Atlas dağlarıydı. Baktığımda haritada dağlık alanlarla alakalı taralı olan yerler nereler verilmiş? 1 ve 2 numaralı alanlar verilmiş. O zaman benim cevabım 1 ve 2 olan A seçeneği olacaktır. Diğer yerleri de söyleyelim. 3 numaralı yer havanın soğuk olmasından dolayı seyrek nüfusudur. 4 numaralı yer zaten seyrek değil, tam tersine sık nüfuslu bir alandır. 5 numaralı yere baktığımızda Arabistan Yarımadası'nı, Arabistan çölünü gösteriyor. Yani çöl olduğu için, hava çok sıcak olduğu için seyrek nüfuslanmış bir alandır arkadaşlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Yukarıda bir bölgeye ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu yağış grafiği haritada işaretli olan alanlardan hangisinde görülebilir? Şimdi bu tür soruları nasıl yapacağız? İster haritalı sorsun, ister tek tek şehir ismi versin, hiç fark etmez. Grafiğe gelip bakacaksın. En fazla yağışın düştüğü mevsim neresiyse gidip o bölgeyi işaretleyeceksin. Yani biz bunu nasıl kodlayacaktık? Eğer İç Anadolu bölgesinin olmasını istiyorsan baktığında grafiğe en fazla yağışın ilkbaharda düşmesi lazım. Eğer Doğu Anadolu bölgesi olsun istiyorsan en fazla yağış yaz. Eğer Karadeniz bölgesi olsun istiyorsan en fazla yağış sonbahar. Eğer Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin şöyle bir kesimi olsun diyorsan burada da en fazla yağış kış mevsiminde düşer. Zaten bunu biz şu şekilde küçük E harfiyle kodlamıştık. İç Anadolu bölgesi ilkbahar, Doğu Anadolu yaz, Karadeniz bölgesi sonbahar, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kısımları kış. Yani ilkbahar yaz, sonbahar kış diye kodlamıştık. Bana verilen grafiğe baktığımda en fazla yağışın düştüğü mevsim. Bak yağış dikey olan yeşil çizgiler şu kesim değil mi? Evet, bu kesim. Baktığımda Eylül, Ekim, Kasım ayları değil mi? Bu aylar hangi mevsime denk geliyor? Sonbahar mevsimine denk geliyor. O zaman benim haritada gidip Karadeniz bölgesinden bir yer bulmam lazım. Karadeniz bölgesinde de bak dikkat et 4'ü vermiş. Cevabım 4 numara olacak. Yani D seçeneği olacak. Şehir bazında sorsaydı ben yine gidip şıklardan Karadeniz'e ait bir şehir bulup onu işaretleyecektim. Sakın zihniniz karışmasın. Son sorumuza geldiğimizde ülkemiz arazisine bakıldığında genel itibariyle genç oluşumlu bir araziye sahiptir. Genç oluşumlu olması da ülkemizde hala arazinin yerli yerine oturmadığını ve bundan dolayı da sık sık ülkemizde depremlerin meydana gelmesine yol açmaktadır. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde işaretli olan alanlardan hangisinde deprem riskinin daha az olduğu söylenebilir?
Şimdi ülkemizdeki deprem alanlarına baktığımızda arkadaşlar biz 3 fay kuşağı görüyoruz ülkemizde. Bunlardan birincisi Saros Körfezi'nden sokulup ta Doğu Anadolu bölgesine kadar uzanan hangi fay hattıydı bu? Kuzey Anadolu fay hattıydı. Yine bir ikincisi Doğu Anadolu fay hattı diye tabir edilen ve şuradan Hatay'dan ülkemize sokulan yine Güneydoğu Anadolu bölgesinin üstünden devam edip ta Doğu Anadolu'ya doğru devam eden fay hattımız Doğu Anadolu fay hattıydı. Bunun yanı sıra Ege bölgesinde özellikle kırıklı yapı yani faylı yapıdan dolayı yine burada bulunan faylarımıza Batı Anadolu fay hattı adını veriyorduk. Ve bu fay hatlarıyla paralellik gösteren yerlerde depremsellik fazla, paralellik göstermeyen yerlerde depremsellik azdı. Baktığımda hangisi bu fayların üzerinde değil veya faylara uzak? Tabii ki de cevabımız bakın 3 numaraya bakın. Fayın hemen altında yer alıyor. Cevabımız C seçeneği olacak. Bakın depremle alakalı soru bekliyorum. Eğer depremle ilgili soru sorulduğunda, harita üzerinden soru sorulduğunda size eğer Akdeniz'i verdiyse, şu kesimi verdiyse depremsellik az. Size eğer Tuz Gölü ve çevresini İç Anadolu bölgesini verdiyse depremsellik az. Size eğer Güneydoğu Anadolu bölgesi Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin kesitini verdiyse depremsellik az. Size Marmara bölgesinin kuzeyini verdiyse depremsellik az. Karadeniz kıyı kuşağını bakın kıyı diyorum. Kıyıyı verdiyse depremsellik azdır diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Cevabımız C seçeneği 3 numara olacaktır. Bu denememizin de sonuna geldik. Bir sonraki denememiz bu denemenin tamamlayıcısı olan AYT 2 denemesi olacaktır arkadaşlar.